Türk ekonomisi nasıl olacak? Türkiye'de ekonomi nasıl olacak? Türkiye'de döviz nasıl olacak? Açıkçası Türk ekonomisi çok iyiye doğru gidecek. 2025'in Haziran ile 2026 Haziran arasında Türkiye'deki ekonominin gittikçe daha iyiye doğru gittiğini göreceğiz. 2026 Haziran ile 2027 Haziran arasında da Türkiye'nin kasası parayla dolacak ve para konusuyla ilgili çok mutlu olacak. Para konusuyla ilgili son derece rahat olacak. Parayla ilgili çok pozitif ve olumlu yönde gelişmeler olacak. Şu 2025'te Nisan-Mayıs ayı bir gergin, astrolojik olarak sıkıntılı, Türkiye'nin itibarı vesaire genel anlamda sıkıntılı ve sorunlu bazı açılar var. Problemli, belki de depremde ya da oydu buydu, doğal etkilerde ya da çeşitli şeylerde, Allah korusun hiçbir şey olmasın tabii de, ama sıkıntılı bazı etkiler var. Sonra aynı zamanda devlet vesaire içinden geçtiği süreçlerle ilgili bazı değişim dönüşüm süreçleri var. Ama 2025'in Haziran ile 2026 Haziran arasında Türkiye'nin özellikle çok mutlu olacağı, çok rahat edeceği, son derece pozitif ve olumlu yönde gelişmeler olacağı, Türkiye'nin ekonomik olarak müthiş yükseliş yaşayacağı, kasasının parayla dolacağı, Türkiye'nin müthiş zengin, dünyanın süper güçlerinden bir tanesi olmaya doğru ilerleyeceği, Türkiye'nin topraklarının savaşsız genişleyeceği, son derece büyük mutluluklar ve pozitif, olumlu yönde gelişmelerin olacağı, yeraltı kaynaklarının daha fazla çıkacağı astrolojik olarak görünüyor.